Manchester City, Jeremy Doku'yu kadrosuna kattığını açıkladı ve yirmi bir yaşındaki genç yıldızla iki bin yirmi sekize kadar sözleşme imzalandı. Geçtiğimiz videoda City'deki transfer hareketlerinden bahsetmiştim. Doku da adaylardan birisiydi ve transfer altmış milyon euro gibi bir rakama bitti. Rennes'den transfer edilen genç yıldıza hadi gelin beraber bakalım. Doku çok genç yaşlarda Anderlecht altyapısına katıldığında ne kadar yetenekli bir oyuncu olduğunu göstermişti. A takıma çıktığı andan itibaren de öyle iyi bir sezon geçirdi ki performansıyla beraber Rennes rekor transferle onu kadrosuna kattı. Rennes'deki sürecinde tabii ki sıkıntılar yaşadı, sakatlık problemleri yaşadı, uzun süre takımdan ayrı kaldı ama her seferinde iyi dönmeyi başardı. Bu transfer döneminde de adı birçok kulüple geçiyordu. Tabii ki istenen rakam yüksek olunca bunu City çıkıp verebildi. Onlar için de ayrı yeni bir güzellik olacak. Guardiola'nın da eline yirmi bir yaşında mükemmel yetenekli bir oyuncu verildi. Nedir Doku'nun yetenekleri? Onları da hemen şöyle açıklıyorum. Doku bir kere iki kanatta da oynayabilen, hızıyla beraber de rakiplerini ekart edebilen mükemmel bir çalım makinesi. Avrupa'nın beş büyük liginde hem çalım denemesinde hem de başarılı çalımlarda üst sıralarda yer alıyor. yüzde altmışın üzerinde bir çalım başarı oranı var ki bu Saint-Maximin gibi, Vinicius Junior gibi oyuncuların da çok üzerinde. Yani bu alanda gerçekten Avrupa'nın beş büyük liginde en iyisi. Tabii ki oyuncunun eksi yönleri de var. Bunlardan birisi az önce söylediğim gibi sakatlık problemleri. Çok fazla sakatlıkla boğuştu Fransa'da. Bir de rakip ceza sahasına girdiğinde karar mekanizması henüz tam anlamıyla iyi bir şekilde çalışmıyor. Bitiriciliğinde de problem var. Bunlar skor katkısının yüksek olmasını engelleyen faktörlerdi. Ama tabii ki Pep Guardiola Raheem Sterling'den yıllar önce mükemmel bir şey ortaya çıkardı ve Sterling'in gol rakamları her sene neredeyse asistle beraber otuzun üzerine çıkıyordu. Doku'nun da uzun bir sözleşmesi var. Bence bir iki yıl içerisinde çok iyi rakamlara çıkacaktır. Ama tabii bu sezon onun daha çok hamle oyuncusu olduğunu göreceğimizi de söylemek lazım. Videoyu beğenip takip ederseniz çok mutlu olurum. Teşekkürler.